Hepinize selam arkadaşlar. Okul açıldığı için size eğitim öğretim yılında iyi başarılar diliyorum. Okul açıldığı için kendime yeni çanta aldım. Trendyol'dan aldık. Bu arada bu süsleri yanında geliyor. Ben istediğim yere böyle koydum. Şurada şimdi bölümlerini gösteriyorum. Bunu da ben yapıştırdım. Böyle bir poşet var. Bu poşetin içinde böyle şeyler var. Ben bunları takmak istemedim. İsterseniz siz takabilirsiniz. Evet. Burasında ayıcık var. Böyle. Koyayım. Şimdi burada kartlarını göstereyim. İki tane böyle kart. Şimdi buraya bakıyoruz. Okul açıldığı için cüzdanımı koydum. Evet. Şimdi burasını açayım. Burada biraz zor açılıyor da. İçi böyle. Bayağı büyük. Burada da bölüm var. Arkasında da bir gizli yeri var. O da bayağı bir uzun. Büyüyünce ilerideki yıllarda bu çantayı kullanırsam eğer içine telefonumu koyabilirim. Hepinize görüşürüz. Like, like, like.